Merhaba yıldızlarım, Rüyaya ve sürpriz yumurta açtığımız serinin bilmem kaçıncı bölümüne hepiniz hoş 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 geldiniz. Ve elbette ki sefalarınızı eksik etmediniz. Biliyorsunuz ki öncesinde bu Joytop'un sürpriz yumurtalarını açmıştık iki tane ve gerçekten beklentimizin üzerinde şeyler çıkmıştı. Ve ben de tekrardan aldım. İki gündür size video çekeceğim diye açmıyorum ve açıkçası çok heyecanlıyım ne çıkacağı konusunda. O zaman lafı uzatmadan başlayalım. Öncelikle bu kızı açmak istiyorum. Daha öncesinde bu şekilde bir katalog çıkmıştı. Bu katalogda en beğendiğim prenses bana çıktı zaten. Onun haricinde şu balerinli kızı, bir de bu mor prensese de bayıldım. Yani aynısı çıkmasın, hepsine okeyim. Aynısı çıkarsa da ablama vereceğim. <laughs> Üçü de aynı çıkmasın yeter. İlk olarak bundan başlayacağım. Birazcık arkayı dağıttım sanırım. <gasps> Uğur böcekli çıktı. Çok tatlı. Düşündüğümden, beklediğimden de çok tatlı. İlk zaten gördüğümde bunu beğenmiştim. Sonra baktıkça diğer prenseslere de bayıldım. Hepsi bence çok güzel bu arada. Hiç bu kadar kaliteli ve güzel şeyler çıkacağını düşünmemiştim en başta alırken. Ve bu seriye devam etmek de çok isterim. Eğer siz de isterseniz tabii. Çok şeker değil mi? Bunda böyle bir problem yaşamamıştım ama bu birazcık plastik kokuyor. Onu fark ettim. Şimdi de sırayla gidip bence erkeğe açalım. Gerçi kızdan... Ya bakalım erkekten yine dinozor mu çıkacak? Daha öncesinde bak gördüğünüz gibi bu çıkmıştı. Belki arka fondan çok belli olmuyordur. Zaten zor açılıyor yıldızlarım. Erkeğin açımında bir sıkıntı var sanırım. Alırsam bir dahakine de kız alacağım. Gerçekten erkeği açmak zor ve niye böyle bilmiyoruz. Bu çikolatası erimiş büzülmüş. Erimiş büzüsü olmuş. Konuşsam bir de <laughs> ne güzel olacaktı. <gasps> Şaka yapıyorsun. <laughs> Sanırım gerçekten güzel. Bakıyoruz. Böyle yine bir seri gibi bir şey çıktı. Bu ne ki acaba? Bu Crops şeyi falan mı acaba? <gasps> Çok tatlılar ve bana mor çıktı. Mora bayılırım, mor rengine. Yani işte bu birazcık çok da prensesler kadar sevmedim açıkçası. Çok iğrenç bir plastik kokusu geliyor maalesef. Ama işte fena değil. <laughs> Çok sevdim. Hiç yoktan iyidir deyip morali bozmayıp kızla devam edeceğim. Hadi bismillah. Bakalım ne çıkacak, hazır mısınız? Bir tahmin yürütün bakayım. <laughs> Ya <laughs> benim niye bu kadar şanssızım? Her videoda Allah'ım, yani burada zibilyon tane seçenek var. Git de aynısı çıksın yani. Bayılırım bu arada Uğur böceklerine de <laughs> aynısı çıkmasaydı iyi olacak. Bunu da açıp geliyorum. Evet yıldızlarım, bu videoyu da önümde bu şekerlerle bitiriyorum. Açıkçası ben gerçekten bu yumurtaları açmaktan çok memnun kaldım. Yani Ozmo'dan daha <laughs> iyi şeyler çıkıyor bence. Ve fiyat açısından da daha iyi. Hele ki bu prenseslere gerçekten bayıldım. Bu arada en çok istediğim bunlardan bir daha açmak. Hiçbir videomda hani çoğu YouTuber yapıyor şu kadar like gelirse bu kadar like gelirse. Hiçbir videomda böyle bir şey yapmadım ama <laughs> bu videomda yapayım bence ve böyle bir heyecan da olur. Videolarım yaklaşık 10-11 civarı like alıyor desek. Bu videoya tam 15 like gelirse <laughs> 1000 diyecektim ama <laughs> ağzımdan çıkmadı. Bunlardan böyle 10'luk 12'lik böyle koli mi derler <laughs> ne derler. Böyle yaklaşık bir düzine bir deste alıp kanalımda çok fazla bu kadar lafı uzatmadan açmayı planlıyorum. Umarım tekrardan açabiliriz. Bence çok eğlenceli olur. Bakalım kaç tane Uğur Böceği çıkacak veya kaç tane aynısı çıkacak. Bir de hepsi aynı çıkıyormuş falan. O zaman beni izlerken gülmeyi ve birbirinizi çok sevmeyi unutmayın. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Hoşçakalın yıldızlarım.